Çok şükür havaların biraz iyi gitmesi sebebinden dolayı işlerimiz iyi şu anda. Yani ticaretimiz dönüyor. Mevsim kış ama yaz günü gibi bir hava yaşıyoruz. Bunun nedeniyle şu anda bir elma, elmada bir hareket vardı. Elmada bir gerileme oldu. İster istemez. Portakalda da aynı bir şekilde biraz hızlılık vardı. Onlarda da gerileme oldu. Dediğimiz gibi yaz hava kış ama yaz havası olduğundan dolayı sebzelerde de biraz hareketlilik başlamıştı. Onlarda da düşme var. Özellikle domateste, kabakta, salatalıkta, patlıcanda. Kış güneşi pazar yerine vurdu. Ürünlerin çoğunun hemen hemen bir yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde yirmi gibi düşüşler de var şu anda, devam ediyor. Elmanın fiyatı otuz beş kırk lira arası devam ederken bugün hemen karşı tezgahımıza bakarsak yirmi lira yirmi beş lira elmanın fiyatı. Portakalın fiyatı on beş lirayla yirmi beş lira arası satılıyor. Çekirdeksiz mandalinimiz bitti. Var ama çok istisna tezgahlarımızda var. Bugün King dediğimiz, Plymouth dediğimiz mandalinimiz var şu anda. yirmi lira, on beş lira, yirmi beş lira arası satılıyor. Kabak, salatalık bugün fiyatı kırk lira, elli lira gibi geziyor. Patlıcanın fiyatı yüz yirmi yüz otuz liraya kadar gördüğü şu anda bir altmış liraya kadar düştü. Mantarın fiyatı yüz elli liraydı. Mantarın fiyatı seksen liraya kadar düştü. Düşüş var. Vatandaşımızda da maddi sıkıntılar olduğundan dolayı alım gücü Kütahya'da nazaran biraz yavaş. Ama inşallah iyi olur diye tahmin ediyoruz. Bizde beklenti şöyle söyleyeyim. Bizde her gün bir piyasa kurulur. Biz piyasanın mal alırız. Piyasanın üzerine satışlar olur. Piyasa e, hava şartları biraz daha soğuk giderse bu fiyatların artacağını düşünebiliyoruz.